Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz şu mübarek Ramazan gününde. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün harika bir Ramazan pidesi alacağız. Fırıncıların sır gibi sakladığı tarif. Fırından Ramazan pidesi almaya son. Hemen malzemelerimize başlayalım. 200 milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak sütümüz, bir bardak suyumuz. Kesinlikle ılık olacak. Burada 2 yemek kaşığı toz şekerimiz, 1 yemek kaşığı kuru mayam, 1 yemek kaşığı yoğurdumuz, 1 yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ. Burada bir adet yumurtam var. Sarısını pidemizin üzeri için ayırdım. Yumurtamızın beyazını hamurumuzun içerisine kullanıyorum. Gerçekten bunu bir deneyin. Kesinlikle muhteşem bir tarif. Hemen mayamız çözüldükten sonra yoğurma işlemine geçeceğim. Burada bir bardak irmiğim var. Bardak ölçüm, su bardaklarım 200 milimlik, çay bardaklarım 100 milimlik ölçü. Bir bardak irmiğimi hamurumun içerisine koyuyorum. 4 su bardağı unum var burada. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Malzemelerimi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz değerli takipçilerim. Ne kullandığımı ayrıntılı bir şekilde yazıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atıp yorum yaparsanız, beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Abone olmak tamamen ücretsiz.
Destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Hepiniz hakkınızı helal edin. 4 su bardağı unumuzun hepsini çevirdim. Hemen burada 1 tatlı kaşığı tuzumuz. 2-3 dakika bu hamuru bu şekilde yoğuracağım. 3-4 dakika bu şekilde yoğurdum. Yumuşak bir hamur olduğu için elimizi bu şekilde hafifçe yağlayalım. Kesinlikle un katmayın. Elinizi bırakmak için sıvı yağ dökün. Hamur o zaman toparlanacaktır. Bu şekilde çırparaktan hiç dinlendirmeyeceğiz. Tepside dinlendireceğim ben bu pidemizi. Dinlendirmeye hiç 4-5 dakika bu şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamurumuz toparlandı. Hemen tepsimizi şöyle tezgahımıza unumuzu serpiyorum. Bu pideyi deneyin. Gerçekten harika oluyor. Sahurda, iftarda gerçekten pidesiz soframız kalkmıyor bu Ramazan ayında. Hemen oklavayla veya merdaneyle yumuşak hamurun gerçekten pidesi de yumuşak olur. O yüzden hafifçe unlayın. Bakın bir de irmikli olduğu için sizin de hamurunuz bu şekilde olacak. Sadece yapışan yerlerine un serpin. Şöyle hemen kenarlarını düzeltelim.
Hemen tepsimize bolca un serpelim. Fırın tadını, taş fırın lezzetinin olmasını istiyoruz. Unlar hafifçe yanıyor. Aynı taş fırında pişmiş gibi oluyor pidemiz. Bolca ununuzu serpin, kesinlikle yağlamayın. Hemen şöyle etrafını düzeltelim. Üzerine temiz bir bez kapatalım. Yarım saat, 1 saat dinlendirmeye bırakalım. Tepside mayalandıracağız. Hemen üzerini güzelce kapatalım. 1 saat dinlendirelim. Hemen pidemizi 40 dakika dinlendirdim. Gördüğünüz gibi o kadar güzel tepsi mayası gelmiş ki. Hemen burada 2 yemek kaşığı sütle bir tane yumurtanın sarısı var. Hemen üzerine güzelce çırptım yumurta sarımızla sütümüzü. Şöyle elinizi sürekli ıslatın ki iyice sos içerisine girsin. Kesinlikle bu tarifi yapın. Asla dışarıdan bir daha pide almayacaksınız. Sıcacık iftarda, sahurda her zaman tüketebilirsiniz. Çok da uyguna geliyor evdeki malzemelerle. Sosumuzun hepsini üzerine döküyoruz. Hemen burada susamım var.
Dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Ben sadece susam kullanacağım. Bolca susam dökeceğim. Susam gerçekten çok yakışıyor. Kesinlikle bu pideyi denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen 190 derece fırına, önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyorum. Kesinlikle sıcak fırına gönderin. Gördüğünüz gibi Ramazan pidesi fırından çıktı. Yumuşacık, gerçekten harika. İnşallah denersiniz, sıcacık, beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın.